Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu videoda Roblox oynayacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, uzun bir zamandan sonra ilk defa Roblox çekiyorum yani. En son ne zaman çektim bilmiyorum. E, hatırlamıyorum hiç ne zaman çektiğimi. E, Roblox çekiyorum arkadaşlar. Bugün ne yapacağız Roblox'ta arkadaşlar? Şöyle gördüğünüz gibi, biliyor musunuz bilmiyor musunuz bilmiyorum ama e, bu yılda boat arkadaşlar. Yani e, tekne yapacağız. Tekne ve gemi mi artık, yani tekne herhalde. E, yapacağız arkadaşlar ve e, açılacağız. E, şey gölde, deniz yani göl oluyor bu. Gölde gideceğiz arkadaşlar. Engellerde, e, engellerden işte geçeceğiz. En sona ulaşmaya, hazineye ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar bu videoda. E, uzun bir zamandan sonra dediğim gibi arkadaşlar Roblox çekiyorum. E, en son herhalde bayağı yıllar önce çekmiş olabilirim. Gerçekten hatırlamıyorum ne zaman çektim. E, siz izlediniz mi izlemediniz mi bilmiyorum arkadaşlar. E, ve arkadaşlar bu arada birazcık hastayım, yani hasta değilim ama e, şey gripim, bir de e, öksürüp duruyorum. Sesimden belki anlaşılır ama e, ben şu an kendi sesimin farklılığını anlıyorum ama siz şu an sesim farklı mı, farklı hissettiniz mi anlamadım, bilmiyorum. E, diyeyim yani. O yüzden bugün okula gide- gitmiyorum arkadaşlar, gitmedim. E, böyle video çekeyim dedim. En son Brawl Stars'ta arkadaşlar V sekiz bit mücadelesi oynadık arkadaşlar. Ondan sonra da çekmemişim zaten. Ve artık Brawl Stars'ta başka oyunlar da çekmeye başlayacağım e, bunun gibi. Çünkü artık e, Brawl Stars hem ne bileyim farklı videolarda çekeceğim tabii. Brawl Stars'ta çekiyorum ama e, ne bileyim bunu da çekeyim dedim arkadaşlar. Şöyle e, daha fazla uzatmadan başlayalım bence arkadaşlar. Şöyle buraya geldim gördüğünüz gibi. E, ve altınım yani param e, yüz doksan iki şu altta gö- e, görüyorsunuz arkadaşlar. Önceden oynadım yani. Önceden çok az oynadım arkadaşlar. Fazla oynamadım. E, <laughs> pek de bilmiyorum yani oyunu. Şöyle e, şey e, alttan e, inşa etme yerine girdim. Orada yanda benim arkadaşlar gördüğünüz gibi e, tekne malzemelerim var. Bunları koyarak tekne inşa edeceğiz arkadaşlar. F, arkadaşlar bu oyunu en iyi Efe biliyor yani. Efe bu oyunu bitirmiş neredeyse. E, Efe sürekli bu oyuna girelim, bu oyuna girelim diye çok seviyor Efe bu oyunu. E, bayağı bir oynuyor yani. Bayağı bir bitirmiş bu oyunu. E, yani benden daha iyi biliyor bu oyunu. Ben hiç bilmiyorum neredeyse. E, şöyle hemen e, şu odunlardan şöyle şey koymak istiyorum. E, altı için gemimizin. E, şöyle fazla bloğum yok zaten. Altınımla şuradan kutu açabiliyorum diye biliyorum aynen. E, bu kutulardan e, açsam mı ki acaba şimdi? Açalım. Baya bir param varmış. Şu Rare'dan açmak istiyorum. Acaba ne çıkacak? Açtım bakalım. Aa, beş tane bundan çıktı e, blok. üç tane de böyle bir blok çıktı. iki tane de böyle bir şey çıktı. Bakalım başka. Ee, bir tane de bayrak gibi bir şey çıktı arkadaşlar. Bak bu güzele benziyor. Bunu koyarım. Bir tane böyle bir şey çıktı. Ee, daha da çıkıyor. Bir tane de böyle bir şey çıktı. Ee, kapı çıktı. <laughs> Kapı arkadaşlar. Teknemize kapı koyacağız. Ee, bir tane buza benzer bir cam blok gibi bir şey çıktı arkadaşlar. Bu kadar. Ee, şöyle. Ee, ne kadar ilerledikçe o kadar altın kazanıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir de Yani koymaya devam edelim. Şu bloğum bitmiş. Ee, şu beş tane var. Bundan koyalım. Şöyle. Bir dakika. Ee, şöyle. Bir de şöyle. Ee, böyle. Ee, iyice altını genişletmek istiyorum. Aa, bir dakika, yanlış koydum onu. Onu al. Ee, şöyle. A, koy. Ee, bir de böyle koy. Bir de böyle koy. Koy. Ha, bitmiş bloğum. Bir tane şu varmış. Bir de şunu koyalım. Hmm, koydum mu? Niye koyulmuyor? Niye koyulmuyor? Bu blok koyulmuyor, anlamadım. Şundan koyalım. Gerçekten arkadaşlar burnum bayağı bir akıyor benim. Ee, şöyle. Burada şu mesajdan ne geliyor anlamadım. Bilim e, bir şey yazıyor. O on tane de bundan varmış. Ee, şöyle. Onları da e, şuraya koymak istiyorum. Böyle. Tam yok, böyle koymayacağım, bir dakika. Ha, böyle koyacağım. Yanlarına. Teknemizin bayağı bir güçlü olmasını istiyorum. Bunu al. Bayağı burnumu çekiyorum. Arkadaşlar rahatsız oluyorsanız da özür dilerim. Ee, şöyle. Ee, bir de ha bir de arkadaşlar bugün iki video atabilirim. Belki. Ee, siz bu videoyu izlerken ilk bu videoyu atacağım bugün. Ee, belki iki video atarım, öyle düşündüm. Bir konu daha bulursam, bir oyun daha bulursam ya Roblox çekerim ya da başka bir oyun da çekebilirim. Ha bu arada arkadaşlar yorumlara hemen yazmayın Robux'lu musun diye. Kıyafetimden anlıyorsunuz zaten. Ee, Robux'la aldım bunları. Ama Robux satın almadım arkadaşlar. Ee, bir tane site vardı arkadaşlar. Ee, ama şimdi olmuyor herhalde. O siteden e, görev falan yapıyorsun. Oradan bedava Robux veriyor yap, görev yapınca. Ee, işte oradan e, bir Robux aldım. Bir de e, bir tane domuz domuz oyunu var bir tane. O da arkadaşlar e, oynadıkça e, işte altın kazanmaya çalışıyorsun. Onu kazanıyorsun, sonra ismini yazıyorsun. E, sana oradan da veriyor Robux. Orada yanlış koymuşum hepsini. Şimdi fark ettim. Neyse. E, işte oradan da bir Robux yani veriyordu. E, ve arkadaşlar sonra o çekilişten kazandım. E, YouTube'da bildiğiniz gibi arkadaşlar YouTuber'lar, Roblox YouTuber'lara çekiliş yapan yapıyorlar e, bazı YouTuber'lar. İşte e, çekiliş yapıyorlar. E, işte herkese Robux falan diye. Oradan da ben arkadaşlar ismimi söylemiştim. E, grubunuza kat- grubuna katılmanız lazım onların. E, işte oradan da arkadaşlar benim ismimi okudu. İşte on Robux'u oradan aldım. Bu kıyafetler o kadar pahalı değil yani. E, yoksa ben Robux tabii ki almam. Oyuna para yatırıp Robux asla almam. Gerek ne gerek var yani. E, işte öyle. E, kıyafetleri öyle aldım.
Ama kıyafetler de biri üç Robux, bir de iki Robux falan. Ee, ve arkadaşlar bayağı bir yapıyoruz bu arada teknemizi. Başka ne koysam? Şu tüfek gibi bir şey var. Bir dakika onu koymak istiyorum. Oha bu ne? Şunu koyalım. Ee, bloğum kalmadı. Blok alamıyor muyum ya? Bir de şu var. Şunu da şuraya koyalım. Bu ne? Motor olabilir. Motor gibi şuraya koyalım. Anlamadım. Hmm, başka ne koyalım? Başka hiçbir şey kalmadı mı? Oturak kaldı. Oturak koyalım. İki tane koyalım. Bir, şuradan, şundan var. Bana upuzun bir şey çıkmıştı. Ha burada. Aa, bunlar varmış burada. Oo, bu, oo, bu ne? Oha. Bunu koyalım. Oha bu ne? Tırmanabiliyor muyum buna? E ben onun tepesine çıkmak istiyorum. Ama bu gemi şey olmaz mı bu? Devrilir. Çok ağır olur. O yüzden bunu koymayacağım. Ha bir de masa var. Şunun önüne masa koyalım. Ee, başka bir de şu var. Şu yanlara da bunlardan koyalım. My Simulator Your Team. No. Bir takımına katılmak istemiş. Ee, bir de şöyle bir şey var. Ama buna sandık. Bunu da şuraya koy. At bir şey olmaz ya. Kapı var. Kapıyı da şuraya koy. Ee, başka bir şey kalmadı. Başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Yeter bu kadar zaten. Ee, daha fazla bloğum olsaydı koyardım da. Bir kere bir şey oynayalım. Oha bunu büyütebiliyormuşuz. Ee, bir kere oynayalım bir. Ee, şey yapalım. Biraz altın kazanıp sonra bir kasa daha açarız. Ee, şöyle. Tamam. Ee, hemen arkadaşlar şuradan oturalım yerimize. Buraya oturuyorum. Ee, ama hiç, hiç güvenli hissetmiyorum kendimi. <laughs> Neyse. Ve arkadaşlar şöyle bir şey açtım ve arkadaşlar gidiyoruz. Hadi bakalım. La, la ne oluyor? Bir tane adam geldi çarptı bana. Oha roketi var adamın, ne oldu? Az önce ne oldu hiçbir şey anlamadım ve gidiyoruz. Arkadaşlar. E, bence bayağı bir güzel oldu ve parçası e, benim koyduğum parça ta şu önümüze gidiyor. E, ve arkadaşlar ilk kayalar başladı. Bu arada diğer oyuncuların yerleri var buralarda. İlk e, kayalıklar, taşlar var burada. Onları çarpa çarpa gideceğiz yani. O silah ne işe yarıyor anlamadım. Silah mı o ne? E, bilenler varsa yorumlara yazın. Belki severseniz ikinci bölümde diğer bölümlerinde çekebilirim. Şu kayalara çarptıkça bu arada arkadaşlar gemimiz kırılıyor. Mesela çarpacağım. Çarptım. Önünden bir şey kırılması gerekiyor. Aa, şey kırıldı. Alttaki blok. Ve e, diğer yere geçiyoruz. O, hiçbir şey göremiyorum. Ay burası ne? Ne kadar ilerlersek o kadar altın veriyor bitince. Of buna da çarptım. Yan gitme, düz git ya. Oho bir sürü şimdi burada kaya var. Oo kırıldı teknem.
Silah atabiliyor muyum bu silah? Ah! Ne oldu? Attım. Arkadaşlar. Mızrağı attım. Dokunun, dokununca atıldı. Ne oldu hiçbir şey anlamadım ama. Niye attım onu anlamadım. Değişik bir yere geldik şu anda. Teknem bayağı bir parçalandı bazı bloklar. Bayağı bir gidiyoruz şu an bakalım. Şu an rekorum olabilir. Aynen. Ee, bakın şu yanda arkadaşlar şurada. Bu arada oyun bayağı bir kastı. Ee, orada şu an benim rekoruma geçiyoruz. Ben en son buraya arkadaşlar şey yapmışım ve öndeki silahımız kırıldı, parçalandı. Aa, şu an rekoruma geldim herhalde. Aynen. Yeni bir yere geldim. Burayı hiç görmedim. En son az önceki yere kadar gelmişim. Orada parçalanmışım. Ee, burası arkadaşlar rekorum. Ee, ne kadar ilerlersem o kadar arkadaşlar altın veriyor dediğim gibi. Ee, bayağı bir altın kasmamız lazım. Şu an yüz kırk yedi altınım var. Ay arkadaki blok da gitti. Bayağı param pinçik oldu. Ah! Hayır o da kırıldı. Ne oluyor? Hayır. Paramparça oldu. Hiçbir şey kalmadı. O ona onlar de, onlar ne? Arkadaşlar bunlar ne? Bir şeyler geliyor. Kayalar düşüyor, yuvarlanıyor, geliyor. Nereden geliyor onlar? Hayır. Düştüm. Aa saçım gitti, kafam gitti. Arkadaşlar. Oha nereye geldim? Bayağı bir ilerledim yalnız. Oha burası ne böyle? Çok güzel yalnız. Kristaller var. Mağara geldik. Galiba öleceğiz. Aa tamam dik durdum. Harika böyle. Hayır. Hayır. Öldüm. Arkadaşlar. Gittik ya ama bayağı ilerledik. Bakalım ne kadar veriyor? kırk sekiz altın verdi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen claim diyelim. Aa bir tane sandık verdi. Bir tane daha. Üç ne? Oha üç tane böyle bir sandık verdi. Bunlar ne işe yarıyor? Söylerseniz sevinirim arkadaşlar. Ne işe yarıyor? Ee, hemen bir sandık daha açmak istiyorum ben ya. Ee, bir şöyle common'dan açmak istiyorum. Ee, çünkü blok verir belki bu diye. Bir tane bundan mı verecek? Yok. Bir tane oturak verdim. Ha bu kadar. Az veriyormuş. Bir tane şundan mı açsam? Epic. Hadi bu video uğruna arkadaşlar açıyorum yüz otuz beş altın. Ve açtım. on dokuz blok verdi. dokuz tane blok verdi. Az önce on dokuz blok bayağı fazla. sekiz tane bundan verdi. Arkadaşlar çok iyi veriyor yalnız. Bayağı blok verdi. Bir tane bundan verdim. Bir tane de e, şöyle sandalye verdi. O bu bayağı iyi bloklar verdi lan. Bir tane bundan. O bir tane bayrak verdi. Bayrak gibi bir şey. Oo, bir tane de e, top verdi. Yani şey top atar. Ve bir tane de şey verdi. Yalnız bayağı iyi şey verdi.
Aşırı bir tane uncommon açmak istiyorum. Bir tane şöyle üçgen bir blok verdi. Bir tane şöyle e, çit gibi bir şey verdi. Bir tane çalı verdi. Bir tane de şöyle pembe bir blok verdi. <laughs> Bir tane de sandalye verdi. Başka bir şey vermedi arkadaşlar. Çok iyi, e, bayağı bir şey yaptık. Bayağı bir eşyamız oldu. Şöyle gördüğünüz gibi on dokuz tane blok verdi. Şunlar ne hala anlamadım. E, bayağı onlardan verdi. Şu on dört, oho, bayağı bir bloğumuz var arkadaşlar. E, bu videoya böyle bayağı bir izlenirse, oo, bayrak yalnız çok iyi. E, ikinci bölümünde çekerim. E, bugün e, iki video atabilirim arkadaşlar ama kesin değil. Şimdi neden iki video atmadım diye demiyorum. Atabilirim, söylemiş olayım ama atmaya da bilirim. E, ben yine de söyleyeyim e, arkadaşlar. Bu şekildeydi e, bu videomuz arkadaşlar. Buradan e, emote yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. <laughs> Şöyle arkadaşlar. E, bu video bu şekildeydi. Roblox'ta arkadaşlar Build a Boat oynadık. Eğer severseniz, izlerseniz ve like arkadaşlar yüksek olursa ikinci bölümünde çekerim. E, farklı videolarda, farklı oyunlarda çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Roblox'ta, e, Roblox gibi. Roblox'ta farklı oyunlar da oynayabilirim. E, like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. E, başka diyecek bir şey kalmadı arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.